Hangi hibrit otomobil dersek işte o sorunun cevabını vereceğiniz bir otomobil arkamda arkadaşlar. Renault Austral Full Hibrit E-Tech. Esprit Alpine donanımlı modeli ile karşınızdayım. elli beş litrelik deposu, içten yanmalı full hibrit bir nokta iki litrelik turbo şarjlı motoru yüz kilometrede ortalama dört nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Şehir içinde ise yüzde seksen elektrikli motoruyla gidiyor. Bu otomobille elli beş litrelik deposu ile iki bin dokuz yüz liraya bin yüz kilometre yapabileceğinizi biliyor musunuz? bin yüz kilometreyi içten yanmalı veya elektrikli bir otomobille ne kadar maliyetle yapabileceğinizi siz biliyorsunuz arkadaşlar. Ben her zaman derim, bir ailede bir otomobil varsa o hibrit olmalı. Eğer ikinci bir otomobil varsa o otomobil elektrikli otomobil olabilir. Özellikle şehir içi kullanımlarında. Bilmiyorum, siz de aynı fikirde misiniz? Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? bin yüz kilometreyi iki bin dokuz yüz liraya yapabileceğiniz bir full hibrit otomobil mi, yoksa elektrikli ya da içten yanmalı bir otomobil mi? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum.